Altın. Altın kuş. Bu Yumoş burada kendini paralıyor. Yumoş efendi. Neredesiniz? Bulacağım. Öyle derin derin. Karagura. O ses senden mi geliyor? Karaca. O kadar ağır horlayan sen misin? Horluyor musun sen Karagura? Nereyesin? Buraya da mı kustunuz? Allah sizi iyi etsin. Dün bunlara iç parazit hapı yaptım. Ayşe ile beraber. Ayşe'den sonra ben geri kalanlarını tamamladım. Şimdi kusan kusana ortalık hep kusmuk. Ben yine öneriyorum. Hayırlı akşamlar diyerek. Şunlar kedi tüneli değil, çocuk tüneli. Kedi tünelleri bu kadar dayanıklı değiller. Bunlar çok dayanıklı ve biraz da iri içi, daha rahat ediyorlar. Ben de evden çıkan malzemeleri de atmadım. Böyle tahtaları sertleştirdim, yaptım. Bunun içinden geçirdim. Şimdi bunun altından oyun yapıyorlar buradan. Buradan da geliyorlar. Buradan geçiyorlar. Buradan ama buraya birisi kusmuş artık, o yarının işi. Temizlik meselesi. Üçüncüyü de buraya yapmıştım. Böyle üçünü de birbirine bağlamıştım. Bir turnike gibi. Çok güzel oynuyorlar tünellerle. Onu paylaşmak istedim. Sizin de imkanınız varsa bu tünellerden Ikea'da satılıyor. Yanılmıyorsam tanesi 800 lira, 799 TL. Yani 800 dememişler.
Gayet kullanışlı hayvanlar için. Bir tanesini de buraya aldım. Bunun içinde oynuyorlar. Özellikle bunu altın için aldım buraya. Çünkü altın öbür odaya girmiyor biliyorsunuz. Burada kalıyor. Şu anda da orada saklanmış vaziyette. İşte böyle. Sigma gözüm görmüyor. Sigma GD oyuncusu. Bu ne? Sigma hoş geldin. Bu Lili. Bu ne işte? Bu Lili. Bu da Gümüş. Lilloşum. Lilloşum, kısa suratım. Kısa suratlım. Kapı simsarı. No, hayır. Karaca. Yani yok mutfakta bir şey yok. La ilahe illallah. Ne var? <laughs> Kimse bile yok mutfakta. Hadi bakalım. Ağla bakalım. Ağla. Ağla. Çok cırlak bir şeysin. Tadilat bitti. Kapılar kaldı. Kapılar değişecek. Onlar yapım aşamasındalar. O zaman da bunların tırmıklarıyla ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü o kapıları da kaplama yaptırıyorum inşallah. Siyah yıldız çok tatlı ama ne yapalım? Bak görüyor musun? Aha, zırlıyor. Sor ki aşağı içeri girince ne yapacak? Merak ediyorum. Merak ediyorum içeri girince ne yapacaksın? Geçen de açmıştım ne yapıyorsun diye girince. Ha, açtım. Açtım. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Hadi bakalım. Evet Gümüş. Gümüş Efendi. Ne yapacağız? O kadar ağladın ya mutfağa girmek için. Mutfakta ne var? Bir bakalım hele. Bir bakalım ne var. Mutfakta çay var. İçiyor musun? Mutfakta çay var. İçiyor musun Gümüş? Sana göre bir şey yok. Evet, sustun. Ne oldu? Küçük dilini mi yuttun? Ne kokluyorsun ne? <laughs> Hayır. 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 Hayır, tezgah yok, tezgah yok, hayır. Neden tezgaha sıçradı? Çünkü onlara balık vermiştim. O balığın kokusunu oradan bir şeyden aldı. Çöpten. <laughs> Siyah yıldız acıkması mümkün değil. <laughs> Aç değil, balık kokusu aldı. Bir de nereden geldi bilmiyorum. Eşim getirmiş şu şeyden. O da ne diye, ne işe yarar onu da bilmiyorum. Şundan bile verdim. Şurada kuzu etli bir sıvı bir şey var neyse. Bundan da verdim onlara. İçinde bir şey bile yok. Yani gerçekten nelere para veriyoruz, hayret bir şey. Ela hoş geldin. Hayır bak Gümüş. Bak işte sen böyle yaptığın için ben seni dışarıya almak zorundayım. Çünkü tezgaha çıkmak yok. Hadi bakayım. Çık çık. <laughs> Değil mi? Bak şimdi siyah yıldız. Ha bu beyazlı gördüğün sürmeli. Bunun adı sürmeli. Gözleri çok güzel sürmeli olduğu için. Bunun adı Lili. Onun koyuş sebebi yok. Bir arkadaşım öyle dedi, öyle koyduk. Hayırsız bir arkadaşım. Arkadaşım demem artık gerek yok. Bu gümüş. Niye gümüş koyduk hiç bilmiyorum. Gümüşlük bir alakası yok. <laughs> Takipçiler öyle istediler. Gümüş olsun dediler. Öyle koyduk. Bu da Yumi. Bu Yumi var ya son numara. 10 numaramız bu. Bu Avrupa'ya gidecekti. Son anda kaldı. <coughs> Allah'ım. O nasıl bir ses? Ben bu arada çayımı da alayım. Öyle mi diyorsun siyah yıldız? Gümüşü, gümüşü, gümüşü. Bu tabureyi artık taburelikten çıkarmışlardı. Paramparça etmişlerdi. Tabureyi söktüm. Yeniden minderledim. Yeniden yaptım. Kedilerin yeniden yırtması için emirlerine amade. Bacaklarını da kırmızıya boyadım. Bilmiyorum artık. Böyle olsun dedim.
Gece kuşum, gece kuşum gelmiş bana, koşa koşa gelmiş, gece kuşum gelmiş. Siyah yıldız, evde 10 tane kedim var. En büyükleri iki kardeş, 11 yaşındalar. Hayır Karaca. Karaca biber gibi La ilahe illallah. Böyle göstereyim ben sana. Bu Pinço. Pinço bu da bebekti. Bir şey derler siyah yıldız. Bir atasözü vardır. Sözü meclisten dışarı. Eşeğe semeri ağır gelmezmiş derler. Tabii ki 10 kedi birdenbire eve girmiş olsaydı çok zor olurdu. Ama iki tane girdi önce, iki kardeş. Bu beyaz bulacayla kardeş alaca. Öyle o geldi, bu geldi. Bunların hepsi ihtiyaçtan dolayı geldi. Yani keyfen aldığım bir kedi yok evde. İşte bu motordan düşen bacağı kırılan kedi. İşte öteki merdivenin dibindeki kedi. Ötekisi arabanın ezdiği kedi. Bunlar yangın merdiveninden atılacaklardı. Site atmaya, yani boşaltmaya karar vermiş. Atmasınlar diye aldım. Pinço tekrar güvenliğin orada parmak kadar kimsesizdi. Eve aldım, bırakamadım. O da öyle kaldı. Lili de ameliyat ettirdik. O da diyafram yırtığından. Ya üzerinden araba geçmiş ya da bir yere sıkışmış. Onu tam olarak bilemiyoruz ne olduğunu. Gece kuşum, o nasıl yatış öyle? Nasıl yatıyorsun sen öyle? Şimdi hepsi oturduğum anda hepsi şu ellerine, şu ellerine, şu elleri ver bana, ver bana, ellerini bana ver. Siyah yıldız yok, öyle bir iddiam yok. İddiam yok. Çok iyi biri miyim, değil miyim? Çok da bir önemi yok. Sadece bırakamadım. Yani bıraktığım çok oldu. Eve alıp tedavi edip. Yani bu işte Lili'nin en temel özelliği. Beni bulduğu an arka ayaklarıyla elimin üzerine çıkıyor ya da ayaklarımın üzerine çıkıyor, öyle duruyor. Ah gene, gene, <laughs> gene, gene, gene ayak. <laughs> Tamam hadi duralım. Böyle durunca ne olacak? Sonra da saldır. Hadi saldır.
Şu 2 aydır gerçekten kedilerime çok vakit ayıramadım. Çünkü çok yoğunluk, tadilattı, inşaattı, ev aldı başını gitti. Allah'ım ya Rabbim. Daha yeni yeni ev toparlanıyor ama ben dağıttım bu sefer. Yırt, yırt Lili, yırt, yırt. Yırtacak biri lazım, yırt. Heh? Annesinin kısa suratlı didisi. Gümüş, ağladın ağladın bitti mi? Yapma. Yapma. Sen kocaman bir kedisin, yapma. Onlar minnak minnak. Onlar minnacık kediler. Sen niye onlara hırhır yapıyorsun, dırdır yapıyorsun? Bir bırak, bir rahat bırak. Sen Norveç orman kedisiysen o Norveç orman kediliğini bil. En iyisinin gülüsü. Ne? Pinçom. Babucu yarım. Bildem hoş geldin. Nasılsın? Hayırlı geceler sana da. Evet kolay gelsin Bildem. Hele kolay gelsin yani gerçekten. Yorgunluktan sonra şimdi de herhalde grip oluyorum. O bir sıkıntı. Sende ne var ne yok, nasılsın? Kara kuzum. Çok şükür Bildem, çok şükür. Kara kuzum. Kara kuzum. Kara kuzum bu küçükken o kadar saldırgandı ki asla elletmez ve yırtar. Yani böyle karaca demeye kalkma, böyle yerdin tokatı yani, öyle o kadar hırçındı. Şimdi de bir sevgi pıtırcığı değil, sevgi bombası. Saatlerce kucağımda dursun. Battaniye gibi bir de böyle. Ama kış için iyi, yaz için pişirir insanı. Ondan sonra böyle dursun, böyle. Ancak göz göze bakalım. Öyle mi kara kuzum? Kara kuzunun bir huyu var. Asla başından, yani şu boynundan aşağı geldim, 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 buraya geldim ya. Buradan itibaren daha belden aşağıya sevemem, okşayamam, vuramam, anında saldırır. Kırmızı noktası ora. Hem kara kuzum. Kırmızı noktan orası mı? Ne? Bildem?
Yakalandı ne demek, Allah muhafaza. Bu bilden boş ver, şahit <clears throat> bizler şahit tutmayalım, şahit de olmayalım. Çok çok şaşırdım ve çok üzüldüm. Bilden burada kamuya açık alanda böyle şeyleri konuşmayalım. Günah gizli. Evet, tabii ki ahiret var. Gümüşüm. Gümüş kuşum. Şu anda çok kötü bir psikolojiye girdim bildim. Cidden çok üzüldüm. Rabbim cümlemizi hayırlı eylesin, iyi kullarından eylesin. Şimdi ben oturdum ya, hepsi buradalar, etrafımdalar. Oturmadım da oturmaya niyetlendim. Niyetime bile maydanoz oluyorlar. Ecrin, boncuk sana da boncuk. İşte o kadarı, gerisi bende yok Ecrin. Les chats sont simik nons. İşte I don't understand which language. Bonjour Fransızca herhalde. Kesinlikle bildim. Allahu Ekber. Sen gene Gümüş gene kaka yaptığında bu kaka senin totonda mı duruyor? Ecrin Türk de konuştuğu Türkçe değil. <laughs> Gel buraya alayım şunları, gel buraya. <laughs> Gece çok komik yatıyorsun. <laughs> Ecrin, lütfen bizim dünyamıza döner misin? <laughs> Ya çok güzel yeşil gözlerin var senin. Çok güzel yeşil gözlerin var senin. Gece iki kara da biber gibisiniz ha. Döner keser bıçak gibisiniz.
Sen nece mi güzel? Sen çok mu güzelsin? Hı? Sen çok mu güzelsin? Söyle bakalım. Niye burnumu ısırmaya mı geliyorsun? Burnumu mu ısıracaksın? Hah, kucağıma tünedi. Şimdi. Tüneme parası istiyorum. Öyle bedava yok ha. Parayı duyunca gitti. Ecrin, aramıza dön Ecrin. Ya kucağım bak burnumu ısırıyor. Dur. Ecrin, seviyor musun? Övüyor musun? Dövüyor musun? İnan ki bilmiyorum. Esin, Esin neredesin? Esin gel. Fransızcayı tercüme et. Esin lazım oldu, ortada yok. Sen niye tuvaletini yaptığında senin hep şeylerin üstünde kalıyor gümüş? Taratmaya da izin vermiyorsun. Ne olacak bunlar? Ne kadar pis bir çocuksun sen. Pis çocuk, pis çocuk, pis çocuk. Dur aman aman tırma, ısırma beni. Bazen benim yazılsa bile yazılar düşmüyor. Ben de kimse yok zannediyorum. Yazı ha bildiğimiz fotoğrafla benim canlıda en az 100 kişi oluyor. Bazen yapıyorum. TikTok'ta oluyormuş bildim. Ben hiç haberim, bende TikTok yok. Onun için bilmiyorum. Oraya girmedim ben. Ben de az işte kişi oluyor. Bir kişi, iki kişi, üç kişi. Ben zaten biliyorsun her zaman söylüyorum. Ben tarihe kayıt düşüyorum. Yani hani video çekip telefonumda yükleyip telefonu kullanılmaz hale getirmek değil de ben de işte YouTube'da paylaşıyorum, kalıcı oluyor. Anı, hatıra olarak yapıyorum. Onun için takipçi sayısı benim için çok önemli değil. Yoksa Sena bu benim sosyal medya işini aldığında söyledi. Yani işte TikTok'a girelim, işte şunu yapalım, bunu yapalım. Ben kabul etmedim. Ben çizgimi değiştirmek istemiyorum dedim. Öyle.
Onun için senin canlını da ben göremiyorum. TikTok'um yok çünkü. O şey oluyor ama yani ben eğer girebiliyorsam bana link gönderirsen WhatsApp'tan ben onu girebiliyor muyum bilmiyorum. Bir bakardım yani. İşte aha bak, aha bak. Kakalı kıllarım burada tüylerin. Onları çıkardım yoldum. Oturduğum yerde de boş durmadım. Bak. Daha bir şey kalmadı, çıkardım. Şimdi burayı süpürgeyi çalıştırmam lazım hanım kızı. Toplasın buraları yoksa Yavuz Bey küplere biner. Hı? Pinço iyi misin? Ha öyle mi? Çok güzel. Bildem hoş geldin diyeyim. Gelen arkadaşlar hoş geldiler. Giden arkadaşlar güle güle. Tamam Dildem gönder kardeşim bir bakayım. Ondan sonra ben de zaten rahatsızım. Bayram geçti ama olsun yine de bir hayırlı bayramlar dileyim istedim. Onun için şimdilik sizlere Allah'a ısmarladık diyorum. Gecenin vık vık sesiyle. Neyi kokluyorsun gece? Şeyin mi, pisliğini mi? Gümüşün. Sen ne diyorsun burnumun dibinde? Allah'ım Allah'ım yarabbim. Allah'ım Allah. Şunun girdiği haller, şunun girdiği haller kucağında. Kucağında yer edinmeye çalışıyor ama yok. Allah'a emanet Bildem kardeşler. Hoşça kalın. İyi geceler.